Kul hiç farkında olmadan sevdiğini Allah'a şirk koşmuş olur. Peşinden koşmuş olur. Onu tercih etmiş olur. Gerektiğinde onun sevgisini Allah'ın sevgisine tercih eder. Rabbini kaybetmiştir. Allah'a, müminlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir. Dolayısıyla hiçbir sevgi o şiddetli aşkın, sevginin önünde, muhabbetin önünde duramaz. O tecelli edince gerisi söner. Güneş doğunca mumların, lambaların hiçbir hükmü kalmaz. Ama güneşin ışığı yoksa, güneş doğmamışsa bir gönülde, Allah'ın aşkı, muhabbeti tecelli etmemişse, evet, diğerleriyle idare eder, öyle zanneder. Cenneti isterken bile nefsi için istiyor. Ama Allah, kulunun kendisine iman etmesini şart koymuş. Eğer insansan, kulsan, eğer varlıksan, kendini biliyorsan, Rabbini biliyorsan, Rabbini sevmeyi biliyorsun demektir. Anlamışsın demektir. Geriye kalan sevgilerin fani olduğunu ve sana sonuçta hiçbir fayda vermeyeceğini, sadece sana kaybettireceğini, Rabbini kaybettireceğini de bilmiş, anlamış olman lazım. Bu herkes için bu böyledir.